Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün de karnabahar böreği yapacağım. Öncelikle şöyle karnabaharlarımı ayıklıyorum parçalar halinde. Sonrasında bunu haşlayacağım. Şu şekilde. Bir büyük boy karnabaharım var burada. Suyumu da koydum haşlamaya. Kaynamaya bırakıyorum suyumu. O esnada ben de karnabaharlarımı ayıklayıp hazırlıyorum. Yumuşayana kadar karnabaharlarımı pişireceğim. Ama tabii ki öncelikle güzel yıkayacağım. Önce yarım saat kadar suyun içinde e, bekleteceğim ki içerisinde tozu toprağı varsa gitsin diye. Şimdi ıslamaya bırakıyorum. Kaynayan suyumun içine karnabaharlarımı haşlamak için bırakıyorum. Biraz da içerisine tuz attım. Yumuşayana kadar kaynatıyorum. Karnabaharımı yumuşayana kadar haşladım. Şimdi suyun içinden alıp soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra ezeceğim. Karnabaharlarımı şöyle aparatımla eziyorum. Ezmiş olduğum karnabaharımın üzerine şöyle yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. dört tane yumurtamı ilave ediyorum. üç yemek kaşığı un ilave ediyorum. bir buçuk tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber ilave ediyorum. Ve yüz elli gram da köy peynirimi ilave ediyorum. Bu şekilde tekrardan karıştırıyorum.
Karnabaharın yemeğini sevmeyenler için bu tarif güzel bir tarif oluyor. Yanına da yoğurtlu sarımsak yaparsanız lezzetine lezzet katmış oluyorsunuz. Bu şekilde hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum harcımı şimdi kare borcamıma alacağım. Yağlı kağıdımı serdim. Şöyle üzerinde düzenliyorum. iki yüz derece fırına pişirmek için artık yemeğimi koyuyorum. Üzeri kızarana kadar bu şekilde pişiriyorum. Karnabahar böreğim pişti. Çıkardım fırından. Şöyle dilimlere ayırayım. Güzel bir tarif. İçerisinde un yok. Güzel, hafif. Şu şekilde gayet güzel bir tarif. Börek tadında bir tarif.